Uyarı: bu oyun yüksek sesler ve aniden çıkan görseller içerir. Oyunun bazı kısımları kalp sorunları ve epilepsi olan kişiler için sıkıntı yaratabilir. Dikkat edin lütfen. Lütfen dikkat edin. Cümleten selamun aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Herkese iyi seyirler.
Ya ba ba ba. Ba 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 ba. Babu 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 babu.
Düşmeye başladı. Kimse kazanmadı.
Babu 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 babu.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Deli Mita geldi. Vallahi Deli Mita geldi. Mita? Benim Mita'm. 3 boyutlu Mita. Ve her zamanki gibi deli Mita. Ama o değil.
よくもルートを台無しにしてくれた わね。
Ne ilerlemenin içinde ettim be. Sen çalışkan Mita mısın sen?
君、どういうつもり？
Sürüm lazım.
Ronaldo ya, his lazım.
私、と っても忙しいんだから、君みたいなおバカさんとは付き合ってられないの。
Seninle ilgilenemem. Niye ilgilenemiyorsun? Hayırdır ya? Bu futbolcu mu lan acaba?
Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora. O tchu pisa lá do corpo do pai.
Bu vallahi futbolcu. Amatör futbolcu bacağı bu.
君とは友達にな れそうもないわね。
Aramızda bir arkadaşlık olmayacak. Ya önemli değil, arkadaşlık olmasın. Çekirdeğe gideceğim ben.
たったた、君のせいで怪我しちゃった。もう、どこに行くつもりよ。
Çakışısı.
ここから簡単に出ていけるとでも思ってる？
Giderim. Bu ne oğlum? Boyutlar arası yolculuk mu bu?
そこが出口だと思った？
Toko toko toko.
Gözünde sıkıntı mı var? Ne var la gözünde? Gözü bozuktur amının dediği şeye bak ya.
何よ、気に入らない？
Ne o?
これが私のスタイルなの。視力なら完璧なんだから。
Tutayrını. Başka bir isme ne dersin? Misa niye değil?
私はミラ。それだけよ。
Mira'ya ne dersin? Şımarık zengin ailesi kızı ismini. He Mira? Benim de adım Yaman olsun. Pide Hasan'ı bilir misin sen, Pide Hasan? Onu da bu oyuna bence sürüm olarak eklemelisiniz. Bence bir konuşun yapımcıyla. Pide Hasan diye bir karakter gelebilir bu oyuna. Gerçekten efsanevi bir karakter olur. Vallahi beni dinle.
Sarıkataka.
Ana kız kayboldu lan. Kız gitti.
出てってよ。
Dur kızım dur.
私が使ってるのが
Ey, tamam dur. Dolu olup olmamasının bir önemi yok.
何してるの？
Işığı kapamam lazım.
早く出てって。
Ya çıkmayacağım, ışığı kapayıp burada geçit açacağım ben ya.
これ以上怒らせないで。早くここから出てってよ。
聞こえないの？
Ya ışığı kapamam lazım ya.
飛 びたんだってば。
Havuç orada mı havuç? Ne oluyor la? Aman diyeyim. Özür dilerim bir kitap okumadık diye. Ne yapıyorsun kızım?
ねえ、見てて。そして恐れをなすがいいわ。
Ha? Reviant abone olmuş, hoş geldin.
これが 私の力よ。
Suo abone olmuş, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun?
どれだけ私が危険か分かった。
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
まばたきすらできなかったでしょ。
Nasıl yaptı la?
あ、
Bak yavaştan yansımalar gelecek.
見てわからない？
Vay be, nasıl şınav çekiyor, helal olsun la.
君 の顔に一発入れるためよ。
Vay koçum benim. Sen ne istiyorsun benden ya?
違うわよ。一発入れるっていうのは冗談だけど、私 は変じゃないわ。
Yani gel bir dene bakalım, hayırdır?
個性的なの。他の子たちとは できるだけ 違 う存 在であり たいんだ。
Farklıyım. Herkesin olabildiğince farklı olmaya çalışıyor. Helal olsun, helal olsun. Kendi farklı bir tarzı var. Dur, hiç korkunç değil.
本 当にそこに行くつもりなの？
Gideceğim, evet.
すごいじゃない。
<laughs> Bu ne oğlum ya?
まさかヒーロー。
<laughs> Duramam. Deli Mita'yı duydu.
私 は
Aha.
彼女が
İlk ortak noktamız. Ben de... Lan.
嫌い嫌い嫌い。
Mila ne oluyor la?
私はどうしてここにいるの？わ からない。
Yazık lan kıza.
どうしてわからないの？それもわからない。それに私は絶 対 にここから出られない。
Havuç var orada. Havuç var orada. Yüzünde bir şey olacak bunun. Hislerini anlıyorum Mila. Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Bu tutacak beni ha. Havuç, ben gördüm havucu. Sonra diyecekmiş şimdi. Hayır! Hayır!
でも従順。みんなのお 手本にな るべきだよ。
Nasıl hoşuna gidiyor lan?
標 本にして飾っておきたいくらい。
İşlere bak.
でも君に はち ょっと 簡単すぎたかな。
Kedi dişi var bunda ha.
気を抜いちゃダメ。
Ya bana böyle saçma sapan şeyler yapma ya. Ya ben sana şimdi ayıcığı nereden bulayım salak? Buldum. Bakalım ayıcık. Tatlı kız. Sen ne tatlı kızsın. Yüzünün güzelliği var ya, kalbinden gelmiş. Al. Maşallah maşallah. Soracağım şimdi sana ne soracağımı. Niye böylesin denir mi lan? Mita'ya güveniyor musun? Benim Mitam. En yakın arkadaşım. Benim Mitam Mehmet. Mehmet. Mita neden kızgın? Seni kandırıyor, sadece seni istedi. Ne diyor? Niye böylesin sen ya? Ben bunun eğitimini yaptım, beni yakalayamazsın. Senin öyle bir şansın yok.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Salak. Mita! Mita! Hayda. Hayda. Ne de? Senin sorunun ne? Nasıl böyle oldun ya?
ずるいよ。
<laughs> Biz de buralara geldik.
私、悪い子かな。でもね、完 璧な女の子って善と悪 の狭間にいるものなんだよ。
Mükemmel kız, iyi ve kötünün karışımı olmalı. Mertciğim. <laughs> Ama oyuncu.
とにかく私は本当に君のことが好き。
Hey.
君は私だけのもの。いいよね。
Ne yapıyorsun la? Ben de yaygara çıkarmayacağım değil mi? Şşş, ne yapıyorsun oğlum?
いい子。まだ時間はあるよ。
Benim tikim var, yapma bana.
考えてみて。意地になりすぎるといい結果は生まれないし。
Benim tikim var, kulağıma fısıldama. Ay! Ay!